Sınav esnasında kaygılandığınızda e, sınava birkaç dakika mola vermek kayıp değildir. Amacımız sadece zihnin dikkatini kaygı düşüncelerinden ana odaklamak olduğu için günlük olarak elinizden geleni yaptığına inanıyorsanız ya da bu saatten sonra elinizden geleni yapacaksanız e, artık hazırsınız demektir. Yani evet, şu an buradasınız, masa başındasınız, ders çalışıyorsunuz, çalışmaya çalışıyorsunuz ama sürekli hangi üniversiteyi seçsem, işte atıyorum bu üniversiteye gidersem şöyle mi olur ya da puanımı böyle aldığımda sonuç ne olur, ee, sonucu değiştirebilir miyim ya da bir sene daha mı hazırlansam gibi düşünceler aslında zihninizin burada ve bu masada olmadığını gösteriyor bize. Çünkü mükemmellik basitlikte yatar. Biz zihnimiz genelde hep daha zor olanın, daha çok verilen emeğin, daha çok yapılan çalışmaların daha büyük getiriler getirdiğini söyler ama hayır. Yani sizin bugün kendiniz için yaptığınız en ufak bir artı, illa sınavda bunu görmek zorunda değilsiniz. Mutlaka hayatınızın bir yerinde işe yarayacaktır. Motivasyonunuz her zaman bu olsun. Yani bunu yaparsam ne olacak demek yerine, merhabalar, bugün e, sınav kaygısı ve motivasyon üzerine konuşacağız. E, biliyorsunuz sınavımız çok yakın bir tarihte. O yüzden e, biraz hem kaygıyı nasıl gideririz hem de motive olmak için nelere ihtiyaç duyarız. Onlardan bahsedeceğim. İlk olarak sınav kaygısından daha çok kaygı nedir kısmına baktığımızda nedeni belli olmayan, ortada hiçbir somut tehlike olmamasına karşın kişinin yaşadığı huzur, huzursuzluk ve tedirginlik hali, böyle yerinde duramama hali diyebiliyoruz. Kaygı korkudan farklıdır. Hani bunu korku olarak nitelendirmiyoruz. Neden derseniz çünkü korkuda daha çok bildiğiniz bir şeyden korkarsınız. Yani gözle görülür, net, somut olan bir şeyden korkarken kaygıda neyden korktuğunuzu çok da bilmezsiniz. Birçok düşünce geçer ama net olan hiçbir durum yoktur. Kaygı korkuya dönüşür ve ondan sonra çözümü daha rahat olabilir. Ee, çözümü daha rahat olabilir ama kaygıda belirsizlik olduğu için aslında bir çözüm yolu da çok fazla yoktur. Neyin belirsizliği dediğimiz zaman sonucu bizim için önemli olan bir durumun belirsizliği olabilir. Üzerine emek verdiğimiz bir konunun o an yaptıklarımıza bağlı olması, yani bir sonuç beklediğimiz bir olay olabilir. E, genelde kaygı gelecekle ilgili olur. Belirsizlik yaratan durumlarda ortaya çıkar. Şu anda yaşadığımız, atıyorum herhangi bir bir durum olduğunda buna kaygı demiyoruz. Biz buna korku diyoruz. Neden? Çünkü şu an olduğu için korkuyla yüzleşirsin ve ortadan kalkar. Ama kaygı gelecekle ilgili bir belirsizlik yarattığı için e, bu hemen ortadan kalkacak bir şey değildir. Nasıl önlenir dediğimizde önlenemez aslında ya da öngörülemez. İşte kaygılanmayayım, sınava girdiğimde daha sakin olayım vesaire yaptığımızda daha önceki sunumlarda da size bahsetmiştim. Kaygının önlenmesi gibi bir durum söz konusu değildir çok fazla.
Bu yüzden kaygıyı kabul edip devam etmek hepsinden daha önemlidir. E, yüzleşemeyeceğimiz bir durum olduğu için de kendi kendimize içsel bir savaşa girmek yerine kaygılıyım ama bu şekilde e, sınava gireceğim ve elimden geleni yapacağım demek daha önemlidir. Nefes tekniğiyle e, kaygılar azaltılır. Nasıl yapıyoruz bunu? Sağlıklı diyaframdan özellikle nefes alıp vermek, nefese odaklanmak kaygı düzeyimizi düşürüyor. Bazen hani insanlara bunu söylediğimizde şey diyorlar, hani çok basit sadece nefese odaklanmak mı? Evet, çünkü size daha önceki sunumlarda da anlatmıştım. Bilinçli bir şekilde e, bilinçli olarak nefes alıp vermediğimiz için aslında zihnin objesini nefese yönlendirdiğimizde otomatik olarak düşüncelerimiz bir anda durmaya başlıyor. Ya da çok kaygılandığınız günlük hayatınızda, bu da çok kullanılan bir tekniktir. Normal, sınav olarak düşünmeyin sadece. Çok kaygılandığınız, endişelisiniz, kafasını, kafanızdan böyle yüzlerce düşünce geçiyor. Bu noktada da e, ensenize odaklanmak, yani ensenize odaklanıp orayı düşünmek de aynı şekilde beynin arka bölgesini çalıştırdığı için kaygı düzeyinizi otomatik olarak düşürüyor. Sınav esnasında e, bu ikisini de yapabilirsiniz. E, hani şunu düşünmeyin, yani sınavın bir süresi var ve bu süre zaman kaybı değil. Hayır, tam tersi, daha sağlıklı soru çözebilmek için e, kaygı düzeyimizi düşürüp daha sağlıklı soru çözebilmemiz için bu bir zaman kaybı değil. Tam tersi zamanı daha etkin kullanmamıza yol açacak bir şey. O yüzden de çok kaygılandığınızda ya da çok heyecanınız yükseldiğinde bir iki dakika mutlaka ara verin. Ara verdikten sonra e, nefesinize odaklandıktan ya da ensenize odaklandıktan sonra devam edebilirsiniz. Şimdi şu anda yaşadığınız kaygılar ne olabilir diye düşünüyoruz. Şu anda yaşadığınız kaygılar şöyle olabilir. Çok az bir süre kaldı, ne yapmalıyım ya da ne yapacağım gibi. Her gün yaptığınız çalışmaların üzerine bir adım çekebilmek, o gün için elinden gelenizi yapmak bu süreçte ilerlemenize katkı sağlayacak en güzel yoldur. Bir ses size sürekli şunu söyleyecek: oldu bitti, sınav geldi zaten, bu saatten sonra ne yaparsam yapayım daha fazla yükseltemeyeceğim, bir şey değişmeyecek diyeceksiniz. Ama size geçen sunumda kelebek etkisini anlatmıştım. Yani hayatımızdaki küçük nokta atışı yaptığımız durumların hayatımızda ne kadar büyük etkiler olduğunu, ne, ne kadar büyük etkilere yol açtığını anlatmıştım. Yaptığınız on dakikalık artı çalışma bile puanlarınızda büyük farklar yaratabilir. Bu yüzden de mutlaka ama mutlaka e, elinizden gelenin bir tık daha fazlasını yapmaya çalışabilirsiniz. Çünkü mükemmellik basitlikte yatar. Biz zihnimiz genelde hep daha zor olanın, daha çok verilen emeğin, daha çok yapılan çalışmaların daha büyük getiriler getirdiğini söyler ama hayır. En basitinden birçok tedavisi olan, işte atıyorum birçok insanı psikiyatriye, psikoloğa yönlendiren kaygı durumunun nefesle önlenmesi bile, bakın o kadar basit bir şey ki hayatta olmamız kadar basit. Nefesle kaygıyı önleyebiliyoruz. Bu yüzden de on dakikalık, yirmi dakikalık çalışmalar da sizin hayatınıza büyük dokunuş, dokunuşlar yapacaktır. Ve bunu tekrar etmek istiyorum. Mükemmellik basitliktedir. Evet, bu söz çok sevdiğim bir sözdür. Gideceğiniz yerlere çok fazla acele etmeyin. Yeterince kalmadan başka yerlere varılmaz. Ne demek bu? Yani evet, şu an buradasınız, masa başındasınız, ders çalışıyorsunuz, çalışmaya çalışıyorsunuz ama sürekli hangi üniversiteyi seçsem, işte atıyorum bu üniversiteye gidersem şöyle mi olur ya da puanımı böyle aldığımda sonuç ne olur, ee, sonucu değiştirebilir miyim ya da bir sene daha mı hazırlansam gibi düşünceler aslında zihninizin burada ve bu masada olmadığını gösteriyor bize. Zihnimiz nerede? Yine gelecekte. Gelecek olduğunda ne oluyor? Bu düşünceler bir anda kaygı yaratmaya başlıyor. O yüzden geçen sunumda da söylediğim gibi şu an burada ne yapabiliyorsanız, yani bu masanın başında ne yapıyorsanız onu yapacaksınız. Sonucu sonuç açıklandıktan sonra biraz daha e, odaklı bakacaksınız. Bu yanlış anlamayın, bu şey demek değil. Benim bir hedefim olmasın, işte bir planım olmasın demek değil. Hayır. Bir hedef, bir plan koyduktan sonra artık bugün elimden gelen nedir o hedefe ulaşmak için? Buna çabalamak hepsinden daha önemlidir. Biz bir şekilde illaki sürekli sonucu düşünüp işte sınav acaba böyle gelir mi? Yapabilir miyim? Sınav esnasında heyecanlanır mıyım? Heyecanlanırsam ne olur gibi kaygılar taşıyoruz. Sınav esnasında kaygılandığınızda e, sınava birkaç dakika mola vermek kayıp değildir. Kesinlikle bir kaybı yok arkadaşlar. Dediğim gibi bazen durmak da öyledir. Tekrar başlamak için e, vakit kazanmak demektir. Sınav süresi kısa, ben durursam işte sürem yetmezse vesaire değil. Kaygılı bir şekilde çözdüğünüz soru e, size daha az getiri sağlayacaktır. O yüzden orada iki dakika durup sadece nefes odaklanmak değil, yani nefes alıp vermek işe yaramadı mı? Tamam, yaramayabilir çünkü kaygı düzeyi çok yükseldiğinde hani artık bir şok etkisi olana kadar kişi tepki veremeyebilir. Orada şunu düşünebilirsiniz, işte saate bakmak, işte gözetmene bakmak, başka birine, yani o sırada dikkatinizi başka bir objeye çevirmeniz. Sadece atıyorum şeyden de korkuyorsunuz. Hani kafamı kaldırırsam kopyadan suçlanırım gibi bir şeyden korkuyorsunuz. O zaman kitapçığa bakın. Kitapçıktaki küçük ayrıntılara bakın. Amacımız sadece zihnin dikkatini kaygı düşüncelerinden ana odaklamak olduğu için o yüzden de kitapçığa da bakabilirsiniz. Evet, sınav esnasında kaygılandığınızda ya da heyecanlandığınızda kendinize şu an olmaz, sakin kalmalıyım, bu sınavı yapmalıyım gibi telkinlerde bulunmayın. Tam aksine, evet şu an çok kaygılıyım ama bu sınavı yapacağım. Herkes benim gibi kaygılı, herkes benim gibi heyecanlı. Çünkü herkes benim gibi hazırlandı. Ee, yaşadığım heyecan girdiğim sınava göre, hedeflerime göre çok çok normal. Ee, o yüzden de çok emek harcadım, o yüzden heyecanlanmam normal deyip devam etmek gerekiyor. Hayır sakinleşeceğim, hayır sakinleşeceğim dediğimde kendinizle ilgili bir içeride bir savaşa giriyorsunuz ve bu savaş sadece sizi e, daha fazla yoruyor. Yani asıl süre kaybı burada başlıyor. O yüzden heyecanı uzaklaştırmaya çalışmak onu çok daha fazla büyüteceği için e, Orada heyecanı uzaklaştırmak yerine kabul etmek daha önemli. Şimdi kelebek etkisi arkadaşlar, bir sistemin başlangıç verilerindeki küçük değişikliklerin büyük ve öngörülemez sonuçlar doğurabilmesine verilen addır. Ee, kaos teorisi, teorisiyle ilgilidir. Daha sonralarda bakın kanıtlanmış olan örneklerden vereceğim size. Hava durumu ile ilgili verdiği şu örnek ile ünlenmiştir. Amazon ormanlarında bir kelebeğin kanat çırpması Amerika Birleşik Devletleri'nde fırtına kopmasına neden olabilir. Bakın sadece bir kelebekten bahsediyoruz. Belki şu an yanınızda işte atıyorum evde bir kelebek var, uçuyor, sinek vesaire. Ee, farklı bir örnekle bu bir kelebeğin kanat çırpması dünyanın yarısını dolaşabilecek bir kasırganın oluşmasına neden olabilir. Bu iki deney de bilimsel olarak kanıtlanmış. Yani hani kocaman bir evrenden bahsediyoruz ve yaptığımız küçük bir hareketin getirilerinin büyük olabileceğini düşünmüyoruz ama bir kasırgadan bahsediyorum. Bakın bir kelebeğin kanat çırpması başka bir yerde bir kasırgaya yol açabiliyor. Yani sizin bugün kendiniz için yaptığınız en ufak bir artı, illa sınavda bunu görmek zorunda değilsiniz. Mutlaka hayatınızın bir yerinde işe yarayacaktır. Motivasyonunuz her zaman bu olsun. Yani bunu yaparsam ne olacak demek yerine bilmiyorum sebebini, nereden gelecek cevabı onu da bilmiyorum ama yaptığım şey bana artı sağlayacaktır demek çok önemli. Ee, kelebek etkisini dediğim gibi uyarladım zaten aslında örnek vererek. Ne kadar az süre kalmış olursa olsun yaptığınız en ufak bir değişiklik çalışmanıza kattığınız e, fazladan beş soru ya da on soruya da yol açabilir. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Sınav geldi ama ben hazır mıyım da bir kaygı cümlesidir. Hazır mısınız? Aslında şöyle, sınava girdiğiniz haliniz olması gereken en hazır haliniz. Burada biraz çok hani size şey gelebilir, kaderci gibi. Ama öyle değil çünkü günlük olarak elinizden geleni yaptığına inanıyorsanız ya da bu saatten sonra elinizden geleni yapacaksanız artık hazırsınız demektir. Çünkü geçmişi ya da geleceği değiştiremeyiz. Bakın geçmiş pişmanlıklarla, gelecek kaygılarla ilgili. Ama şu an ne yaptım? Yani şu an bu sunumu dinliyorum ve dinledikten sonra aman zaten bitti deyip e, kabullenmek de sizin elinizde. Tekrar tamam evet benim on dakikalık artı çalışmam bile bana fayda sağlayacak deyip masanın başına oturmak da sizin elinizde. Şu an ne yaşıyorsanız ona hazırsınız. Genelde böyle olur çünkü. Yani özellikle hazırlandığımız sınavlar vesaire yaşamanız gerekeni yaşıyorsunuz diyebiliriz. Nasıl motive olabilirim diye sorduğunuzda pes etmemeyi ben daha çok söylüyorum. Zincirlerinizi kırın ve pes etmeyin. Hiçbir sınav sizin değerinizden ve sizden daha önemli değil. Bunu birçok sadece YÖS öğrenciler için değil, tüm öğrenciler için söylüyorum. Ee, öğrenciler genelde kaderlerinin bir sınava ya da herhangi bir duruma bağlı olduğunu ya da atıyorum yetişkinlerle bu bir iş oluyor vesaire. Hayır, bizim değerimiz yaptığımız şeylerle ilgili değildir. Onlar sadece bir Ceket diyelim. Biz her zaman önemliyiz. Siz de öyle. Her zaman önemlisiniz. O yüzden hiçbir sınav sizin değerinizden, ruh sağlığınızdan, akıl sağlığınızdan daha önemli değil. Olumsuz düşünmek ya da düşüncelerle savaşmak yerine elinizden gelenin en iyisini yapın ve bırakın. Sınav sizin kim olduğunuz değil, sadece yollarınızı belirleyecek. Evet, karşınızda binlerce yol çıkabilir bu saatten sonra, bugün itibariyle ya da sınavdan sonra. Ama sadece yollarımız değişecek. Biz ve kim olduğumuz bir sınava bağlı olarak değişmeyecek. Bunu düşünebilirsiniz. Seçtiğiniz her yolda sizin için en iyisi olacaktır. Burada da biraz güvenmek gerekiyor. Ee, evet, bu yolu ben seçiyorum ama sonucu ne olursa olsun onu da ben yaşayacağım diye birazcık güvenip bırakabilmek lazım diye düşünüyorum.